Romanya Haber hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. bir Nisan'dan itibaren Romanya ve Bulgaristan Schengen bölgesine katıldı. Dolayısıyla belki sizlerden bir kısmı bu Schengen'e katılmanın lezzetlerinden tatmışsınızdır. Pasaportsuz başka ülkelere gitmişsinizdir. Tabii vatandaş olmayanları kastediyorum. Romanya içerisinde fiilen legal olarak bulunuyorsanız Schengen ülkesinde yer alıyorsunuz demektir ve karadan kara dışındaki deniz yolu ve hava yoluyla Schengen ülkelerine serbestçe pasaport göstermeksizin seyahat edebiliyorsunuz. Bunun belki birçoğunuz tattınız bu vesileyle farklı e, şu geçmiş geçtiğimiz iki aylık dönemde ve belki farklı tatilleri, kısa tatillerde kullanarak dost, eşinizi, dostunuzu ziyarete gittiniz. Şimdi bunun size yansıması pozitif ama bir de bunun e, Türkiye ile çalışan, Türkiye'den çıkan, Türkiye'den Schengen bölgesine gelen araçlar, transportçular için, ihracatçılar için yansımaları var. Zaten Schengen, bu belliydi, öngörülen bir şeydi. Schengen sınırları Edirne'ye kadar dayandığı için artık kontroller, kontroller Kapıkule, Keşan, Hamzabeyli gibi sınır kapılarına dayandı. Gerçi Keşan Yunanistan tarafında kaldığı için orası zaten eskiden beri Schengen bölgesinde ve e, Hamzabeyli'de mesela bu hafta sonu e, ne kadar yirmi beş kilometrelik bir tır kuyruğu oluşmuş. yedi yüz elli tır bekleme, oto garajda, otoparkta bekliyor. Yoldaki yirmi beş kilometre hariç, dolayısıyla gerçekten çok uzun. Bundan sonra da böyle olabileceğini, beklemelerin artık bunun bunların rutin, sıradan hale gelebileceğini ihracatçıların ya da transportçuların öngörmesi gerekiyor. Bunu ben buradan uyarmış olayım. Hemen geçelim bir diğer gündeme. Romanya, yani son birkaç saattir, daha doğrusu dünden bu yana üç gencine ağlıyor. İtalya'da üç genç sele kapılarak hayatını kaybetti. Gerçekten acıklı bir son oldu bu üç genç için. Bu üç gencin bir tanesi Udine'de, o olayın olduğu, boğulmanın gerçekleştiği Udine'de oturuyordu bir genç kız ve güzel sanatlar okuyordu. Bir arkadaşı Bükreş'ten gitmişti, kız arkadaşı ekonomi bitirmişti. Onun da ailesi Udine şehrinde oturuyordu. Üçüncü kişi ise Viyana'dan gitmişti ve üç genç Udine'de buluşmuşlardı. Hoşça vakit geçirmek için bir adacık gibi böyle bir ırmağın ortasındaki bir adacıkta vakit geçirirken birden yükselen sular nedeniyle paniğe kapıldılar. Üçü birbirine sarılır vaziyette gözden kaybolup gittiler. Hem de bu itfaiye erinin gözünün önünde gerçekleşti. Zaten on üç saniyelik bir görüntü var. Hazin bir görüntü. Gerçekten hani hem İtalya'da birinci haber olarak devam ediyor onların hikayeleri, hem de Romanya'da ki en başta acılı aileler olmak üzere Romanya medyası da bu üç gencin hikayesini e, konuşuyor. Gerçekten hüzünlü bir hikaye. Ben de size bunu sıcak sıcak aktarmak istedim. Hemen bu hafta sonuna gelelim. Bu hafta sonu ne var? Vatandaşlığı olanlar için benim gibi seçim haftası. Bu hafta sonu sandığa gidiyoruz. dokuz Haziran'da. İki tane sandık konacak önümüze. Bir tanesi yerel seçimler için sandık konacak. Bir tanesi de Avrupa Parlamenteri seçimleri için sandık koyacak. Top, konacak. Toplam beş adet E, pusulaya oy verebileceğiz. Tabii ki yerel seçimleri sadece ve sadece ikametinizin olduğu beldede kullanabileceksiniz yerel seçimle ilgili oylarınızı, ama Avrupa Parlamenteri seçecekseniz eğer bunu istediğiniz herhangi bir ülkenin herhangi bir noktasında ve e, isterseniz yurt dışında oyunuzu kullanabileceksiniz. Önce kimliğinizi ibraz ediyorsunuz. O bir sistem var. Oradan kimlik hem tekrar mükerrer oy kullanılmasın diye oraya oy kullandı olarak isme giriyor. Çok basit, son derece basit bir sistem. Gerçekten modern bir uygulama ve sonrasında rahatlıkla oyunuzu kullanabiliyorsunuz. Peki Bükreş'te, başkent Bükreş için dört tane aday var. En güçlü dokuz aday var ama dört tanesi güçlü. Nicuşor Dan, Gabriela Firea, Sebastian Burduja ve Cristian Popescu Piedone olmak üzere toplam dört, dokuz adaydan dördü önde gözüküyor. Bakalım Firea mı, Popescu Piedone mi, Sebastian Burduja mı, Burduja mı yoksa şu anki mevcut başkan Nicuşor Dan mı, hangisi kazanacak? Bunu pazar günü akşam öğrenmiş olacağız. Ee, diğer sektörler için de kırk yedi adayın başvurduğunu, aday e, yarışacağını söylemiş olalım. Romanya'da toplam, e, başkent Bükreş'te toplam altı sektörün olduğunu da size hatırlatmış olalım. Şimdi eğitimle ilgili, daha doğrusu hem eğitim hem teknolojiyle ilgili bir haberim var size. Romanya'nın ürettiği, yirmi yılda e, dünyaya mal ettiği bir markadan bahsediyorum. Bir eğitim markası mı diyelim, eğitim teknoloji markası mı diyelim, InfoMatrix'ten bahsediyorum. Lumina okullarının yirmi yıl önce başlattığı böyle bir bilgisayar proje yarışması bugün e, artık dünyada tanınan, e, bilinen, e, meraklıların hepsinin bildiği, takdir ettiği bir marka haline dönüşmüş oldu. Ve bu yılki şampiyonaya, daha doğrusu finale geliyorlar Romanya'ya. Çünkü bunun alt finalleri, elemeleri başka ülkelerde yapılıyor. Romanya'ya finale yüz altmış beş proje geldi. Toplam altı dalda öğrenciler bilgi ve becerilerini, yeteneklerini yarıştırdılar. E tabii e, sonuçta kazananlar oldu. E, on yedi ülkeden bu arada üç yüz öğrenci gelmiş oldu. Kazananlar sevindi ama aslında hepsi kazandı. Çünkü sadece evet ödül anlamında altın, bronz, altın, gümüş, bronzlar oldu. Ama e, öğrencilerin o özellikle buna meraklı olan öğrenciler için bu vazgeçilmez bir alışkanlık haline geldi. Dünyanın farklı ülkelerinden gelip hem bilgilerini yarıştırıyorlar hem de Lumina okullar onlara gerçekten çok güzel ev sahipliği yapıyor ve onları çok güzel ağırlıyor. Onlar için de bir artık InfoMatrix bir aile olmuş oldu. Ben de çok takdir ettiğim için bu girişimi buraya almış oldum. Gerçekten yirmi yılda buna emek vermek, yirmi yıl boyunca az bir rakam, az bir şey değil. Bu girişimi takdirlerimizde burada ifade etmiş olalım. Madem eğitimden devam ediyoruz, beş Haziran Eğitimciler Günü, Ziua Învățământ Învățătorului, Eğitimci Günü şeklinde çevirebiliriz. beş Haziran ilk kez bu yıl tatil olacak. Dolayısıyla beş Haziran günü Okullar kapalı, hem öğrenciler hem öğretmenler dinlenecekler. Fakat beş Haziran gününü fırsat bilen Öğretmenler Sendikası, e, bu hiç olmazsa bugün biz problemlerimizi, seslerimizi, sesimizi duyuralım diye bir grup öğretmen de, e, protesto eylemiyle, e, hani problemlerine, e, ne, ne bir duyarlılık kazandırmak, farkındalık getirmek için protesto eylemi yapacaklar. Bunu da belirtmiş olalım. Sağlıkla ilgili bir, e, uyarı haberi var. Ambrosia dediğimiz Yakup otu isimli bir, e, polen, bir çiçek. E, bu normalde sonbahardan çok görülüyormuş ama nedense, e, ilkbaharda da şimdi bu dönemde de görülmeye başladı ve biraz normalin üzerinde bir, e, yaygınlık göstermiş. E, kaldı ki yani mevsimi o bu olmamasına rağmen onun için bakanlık tarafından bir uyarı var. Aman ha dikkat edin, e, bu konuda tedbirlerinizi alın. Hani, e, alerjiye karşı ne tür tedbirler almak gerekiyorsa, e, diyorlar. Çünkü bu polenler rüzgarla birlikte yayıldığı zaman diğer ülkelere de ve bütün Avrupa ülkelerine de yayılabilir ki şu anda halen Avrupa ülkelerinde toplam otuz milyon bu konuda alerji rahatsızlığı olan insan varmış. Bunun rakamının on yıl sonra, on yirmi yıl sonra ikiye katlanabileceğini de söylüyorlar. Dolayısıyla bu tür geçiş mevsimlerinde, e, alerji konusu önemli. Alerjiye duyarlılığı olan vatandaşların bu konuda biraz daha hassas olmaları gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Ee, gelelim bir başka haberimize. Daha önce size bahsetmiştim. Bu hani plastik şişeleri geri verme, e, olayı var. E, artık o proje başlamıştır. Returo diye bir uygulama, e, bunu kısaltabilirsek biz, e, aplikasyonu da var. E, bu uygulama uygulamaya geçeli, yani hayata geçirileli dört ay oldu. E, şu anda yeni tam anlamıyla böyle hani tam anlamıyla düzene oturmuş diyemeyiz. Eksiklikler, aksaklıklar var. Bu noktada, e, Returo diye bir şey de var, sitesi de var. Oradan da bakılabilir uygulamasına, e, ve güncellemelere. Şu anda yeni bir güncelleme var. üç Haziran'dan itibaren geçerli. Nedir o? Diyorlar ki üç litreye kadar olan her türlü şişe, plastik ya da işte gazlı içecek, her türlü ne olursa olsun, her türlü ambalaj, üç litreye kadar olan ambalajların kapakları ile birlikte getireceksiniz. Kapaksız olan ambalajlarınız bundan sonra kabul edilmeyecek. Geri dönüşüme götürdüğünüzde kapaksız ambalajları almayacaklarmış. Dolayısıyla biz de, ben de sizi bu konuda uyarmış olayım. Hayattan bir haberle devam edelim. Biraz da ilginç ve na-, nasıl diyelim, biraz ibretlik olsun bu. Ee, daha önce bahsetmiştim. Bir Gorj ilinde bir eski vali vardı. İlya Morega'dan İlya Morega isimli bir vatandaş, bir eski vali. Ee, bu adam ikide bir alkollü iken araç kullanıyordu, yakalanıyordu. İşte toplam <laughs> sicili altıya çıkmış. altı adet, altı kez bu şekilde yakalanmış. Ama işin ilginci adam, e, yani ehliyetine el konulmuşken, e, yani cezalıyken hem de üstüne üstlük biliyorsunuz bunu ihlal ettiğinizde dava da açılıyor. Dosya penal diyoruz ya, e, dosya açılıyor yani ceza dosyası. Buna rağmen adam bir daha üstüne üstlük <laughs> tekrar, e, yakalanınca galiba Mart ayındaydı. E, ev hapsine aldılar. Dedi ki hiç olmazsa yani bu adamı biz durduramıyoruz.
<laughs> Ev hapsine alalım da hiç olmazsa bir daha ya bir yedincisini yapmasın diye. Fakat adam tekrar avukatı üzerinden işte ben ev hapsine itiraz olmaz, ev hapsine kabul etmiyorum diye <laughs> avukatıyla itiraz edince e, bu ev hapsine, çünkü otuz günde bir itiraz edebilir. E, demişler ki tamam kardeşim, madem öyle biz seni şimdi akıl hastanesine gönderiyoruz. E, orada biraz dinlen. E, ev hapsinden madem sıkıldıysan birazcık akıl hastanesinde birazcık tedavi al demişler. E, şimdi akıl hastanesine ama ne zamana kadar, durumu düzelene kadar diye hakim karar vermiş. E, yani Yani ayıpladığımdan değil ama insanın başına gelen bir gerçekten akıl sağlığı bu yüzden çok önemli. Hani insanın başına gelen böyle istenmedik şeyler olur ya, biraz da ders ola, ders alalım, aman ha kurallara riayet edelim, bak sonu buraya kadar gider anlamında da sizlere aktarmış oldum. Yoksa e, yani her insan gibi onun da e, tabii ki saygınlığı var. E, hiç kimsenin hastalığıyla bir e, alay etme gibi bir durumumuz asla niyetimiz zaten olamaz. Peki direksiyon dedik, ehliyet dedik. Şimdi gelelim ehliyetle ilgili bir güncellemeye. Daha önceden de bir kez bunu ifade etmiştik. Romanya'da devlet dijitalleşiyor diye, dijitalleşme adımları adım adım ilerliyor. İşte doğum sertifikaları vesaire de artık dijitalleşiyor diye artık online olarak çıkartılabilecek. İşte şimdi e, D G P C I nokta işte M I Gov diye bu ehliyetler aldığınız bir kurum var ya, işte o kuruma da artık online başvurabileceksiniz. E, kaybettiniz ya da ehliyetinizde bir şey oldu, bir zarar gördü, yenisini almak istiyorsunuz. Buradan online başvurabiliyorsunuz. Her şeyi dolduruyorsunuz ve ehliyeti bu şekilde e, alabiliyorsunuz. Yani binaya gitmeye gerek kalmaksızın o Pipera'da böyle trafiği bol olan, e, trafiğin de çok yoğun trafiğin olduğu yerlerden geçmeniz gereken binaya gitmeye gerek artık kalmadı. Bunu da ifade etmiş olalım. Trafikten hem de biraz turizme geçmiş olalım, hem e, yollara bir bakalım. Transalpina diye böyle hani e, Romanya'dan en efsane e, beş fotoğraf dediğinizde bu beş fotoğraf içerisine girer o kıvrımlı yollar, Transalpina'nın o dağın tepesinden aşağıya doğru inen yollar. İşte o yollar zaten altı ay açık, altı ay kapalı. bir Haziran'dan itibaren açıldı. altı ay boyunca yaz döneminde açık olacak ama sadece gündüz geçilebiliyor ve otuz kilometre, e, saatte otuz kilometre hız yapmak gerekiyor. İşte burası açılmış artık. Hani hafta sonu buralara gidelim diyeniniz olursa o yollar açık. E, Transalpina ziyareti yapabilirsiniz ve iki bin yüz kırk beş rakımlı yere tırmanıp orada bir Balea Lac diye bir orada bir göl var. E, o göl etrafında hani o manzaraları seyredebilirsiniz ve oradan tekrar e, dönebilirsiniz. Böyle bir zevkiniz varsa. E, bir istikrar haberi vereyim size bültenimizin sonuna doğru.
Mugur Isarescu, B N R, Romanya Merkez Bankası B N R biliyorsunuz. Bunun başkanı Mugur Isarescu bin dokuz yüz doksan yılından beri başkan ve yeniden şimdi önümüzdeki günlerde yeniden beş yıllık görev süresini bir beş yıl daha uzatmaya hazırlanıyorlar. Kararla, yönetim kurulu kararıyla alınan bir şey. Yani o, bu kendi, kendi isteğine bağlı değil. yetmiş dört yaşında kendisi ve bir beş yıl daha yaparsa yaklaşık nereden baksanız şu anda zaten otuz dört yıldır görev başında kırk yıla dayanmış olacak. E, bu arada şunu belirteyim. Yani merkez bankalarının başkanları ülkelerde kolay kolay değişmez. Bakmayın siz Türkiye'de böyle <laughs> üç ayda birisinin değişmesi, işte iki yılda toplam dört kişinin beş başkanın değiştiğine, normalde ülkelerin dış e, ülkeler dış piyasadaki itibarı adına Merkez Bankası'nın e, başkanının değişmemesi, istikrarlı olması e, önemli. O açıdan e, tabii Mugur Isarescu'nunki de biraz fazla istikrar oldu. otuz beş yıl az da değil ama e, itibar ve güven veriyorsa tabii ki hani bu ülkenin de sonuçta bir para politikalarının bir gereği, e, Isarescu e, bir beş yıl daha görevini devam ettirmiş olacak. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Hava durumuyla kapatalım. E, hafta sonu gerçekten sıcak hava, otuz dereceler civarında havalarla karşı karşıyaydınız. Nitekim hava sıcaklıklarını görünce zaten böyle olur genelde. Havalar sıcaksa cuma günleri herkes Köstence tarafına, Karadeniz sahillerine kaçarlar. Nitekim bu hafta sonu yüzde yetmişlere ulaşmış doluluk oranı. Bu önümüzdeki hafta sonu içinde daha yükseklere çıkacak demektir. Neden? Çünkü bugünden itibaren tropikal hava sıcaklıklarıyla, tropikal sıcaklıklarla karşı karşıya kalacağız. Ortalama otuz iki, otuz üç, otuz dört dereceleri göreceğiz. Dolayısıyla e, hava sıcaklıklarının yüksek olacağını öngörün ama bu arada da bazı bölgelerde böyle an, kısa süreli de olsa yağış geçişlerinin olacağını da meteorologlar ifade ediyorlar. Bu haftayı da burada kapatmış olalım. E, hafta içindeki gelişmeleri sayfamızdan, sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.